bir, iki, üç, dört. dört sık iğne yaptık. Şimdi beş sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. beş sık iğne ördük. Tekrar kesiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne yaptık. Bir kestik. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne oldu. Burada iki tane keseceğiz şimdi. Birincisini kestim. Bakın. Şimdi ikincisini kesiyorum. Burayı tekrar edeyim arkadaşlar. beş sık iğne yaptık. iki defa beş sık iğne, bir kestik, beş sık iğne, bir kestik. Sonra beş sık iğne, üçüncüsüne gelince iki kestik. Şimdi arkadaşlar burada iki, bir tane sık iğne yaptım. iki kestikten sonra bir sık iğne yaptım. üç tane arttırma yapacağım. bir, şöyle iki ve üç. Şimdi bir tane sık iğne yapıyorum. üç tane arttırdıktan sonra bir sık iğne. Yine iki tane keseceğim şimdi. Bir, pardon bir bakayım. Bir tane kestim. Evet. Bir tane daha kesiyorum. Bir, iki, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha kestim.
bir, iki, üç, dört, beş, bir tane daha kestim. iki sık iğne ve bitirdim. Karşı ile birleştirdim. Bir üst sıraya çıktım. Şimdi arkadaşlar dört sık iğne bir kesiyoruz. bir, iki, karşı ile birleştirdim. üç sık iğne örmüşüm. bir, iki, bir, iki, üç, dört, dört sık iğne, bir, iki, üç, dört, bir kestim. bir, iki, üç, dört. dört sık iğne bir kestim yine. bir, iki, üç, dört, dört sık iğne, iki keseceğim burada. Yani dört sık iğne bir kes. Kaç defa yaptım? iki defa. Üçüncüsünde dört sık iğne bir kestim. Şu ikinci kesmem. Şimdi arkadaşlar iki tane sık iğne ile yukarı çıktım. Bakın. Burayı iki defa arttırdım. Bir, birinci arttırmam. Şu ikinci arttırmam. Şimdi iki sık iğne ile aşağı ineceğim. Bir, indim aşağıya. Bakın çene oluşmaya başladı. Tekrar iki tane kesiyorum. Bir, kestim. Şimdi dört sık iğne. Bir, iki, üç, dört sık iğne bir kez devam ediyoruz.
bir, iki, üç, dört sık iğne bir kesiyorum. Bir tane sık iğne ile bitiriyorum. Karşıyla birleştiriyorum. Bir zincirle üst sıraya çıkıyorum. Burayı da hallettik. Şimdi arkadaşlar dört sık iğne bir kez tekrar bir, iki, üç, dört, dört sık iğne bir kesiyoruz. bir, iki, iki, üç, dört, dört sık iğne bir kestik. bir, iki, üç, dört. Şimdi dört sık iğne ördük. Şimdi çeneyi kesiyoruz arkadaşlar. bir, iki, iki, üç, dört. Bakın çene oluşuyor. dört defa da kestik. Şimdi bir, iki, üç, dört sık iğne yaptık. dört sık iğne bir kesiyoruz. bir, iki, üç, dört. dört sık iğne yap, ördüm. Bir tane kestim. Bir sık iğne ile bitirdim. Karşıyla birleştirdim. Bir zincirle üst sıraya çıktım. Bakın arkadaşlar çene oluşmaya başladı. Şimdi üç sık iğne, bir, iki, üç sık iğne, bir kesiyoruz.
bir, iki, üç sık iğne, bir kestik. bir, iki, üç sık iğne. Burayı üç defa kesiyoruz. Birinci kesmem, ikincisi, şu üçüncü kesmem. Çenemiz oluştu. bir, bir, iki, üç, kestim. bir, iki, üç, üç, kesiyorum. Son kesmem. Kesmeyle bitirdim. Bakın. Karşı ile birleştiriyorum. Bir üst sıraya çıktım. Şimdi arkadaşlar iki sık iğne, iki sık iğne bir kesiyoruz. bir, iki, iki sık iğne bir kestim. bir, iki, iki sık iğne, iki tane kesiyorum. bir, bir, şöyle iki, bakın çenemiz çıktı. bir, iki, iki sık iğne, bir kez de burayı devam ediyoruz. bir, iki, iki, üç. Burası üç ile bitiyor. Karşı ile birleştiriyoruz.
Evet arkadaşlar. Burada içini elyafla e, dolduralım. Ben şu an yanıma elyaf koymamışım. Sizler e, elyafla doldurun içini şimdi. Bakın çenemiz çıktı. İçine elyaf dolunca çok güzel olacak. Eşit bir şekilde her tarafını sıkıca doldurun. Ve sıkı örme, örün arkadaşlar, sıkı örün. Elyaf koyunca çok düzgün, çok güzel bir yüz şekli çıkacak. Şimdi burayı da bir, iki, iki sık iğne, bir tane kestik. Bir, iki sık iğne, bir kesiyoruz. iki sık iğne. Burayı da iki sık iğne bir kes şeklinde bitiriyoruz arkadaşlar. Video biraz uzun oldu. Ben e, baştan sona kadar hepsini size gösterdim. Hiç atlama yok. E, içine elyaf koyun. Keşke yanıma koysaymışım şimdi. Videoyu da kesmek istemiyorum. E, elyafla e, doldurun. Çok güzel bir yüz şekli çıkıyor arkadaşlar. Şunlar yanaklar oluyor. Şu çene oluyor. Göz işlerken şu kısmı, e, şu arttırdığımız kısım var ya, göz işlerken bu arttırdığımız e, kısma, e, kısmın üstünde kalsın beyaz kısmı. E, o şekilde ayarlayın göz işlerken. E, yani e, ben e, o şekilde yapıyorum. Şu kısmı çok fazla açmayın. Yukarıda, çok yukarıdan işlemeyin. E, size önemli şey noktaları, önemli yerlerini e, gösteriyorum. El, ayak, kafa, sivri çene. Göz işlerken de şu arttırmanın üstünde kalsın beyaz kısmı. Şuraları çok fazla açmayın. E, ona göre yani ayarlayın kendinize göre. Yani burası çok önemli. E, hepinize kolay gelsin. E, beğenmeyi, e, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Teşekkürler, hoşça kalın.